Hi everyone, this is Asaf Varol. I am a full-time professor at the Department of Software Engineering, College of Technology at Fırat University. I am teaching Vocational English 1 course for my students, and this is the course materials for today's week. Arkadaşlar merhaba, ben Asaf Varol, Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Vermekte olduğum mesleki İngilizce dersinin ders notlarıyla birlikteyiz. The title of the chapter is Research Process. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu araştırma süreci. In each chapter we have some key questions, and in this chapter we have only one question, and the question is, what are the process of conducting scientific research? Bildiğiniz gibi bu dersin slaytlarının başında daima anahtar sorular olmakta ve bu derste bir tane anahtar sorumuz var. Bilimsel araştırma yapmanın süreçleri nelerdir sorusuna cevap arayacağız. Burada scientific research dediği bilimsel araştırma, conducting de bir şeyi yapma, yerine getirme anlamındadır. Connecting the logic, mantığa bağlama. Connect fiili bağlama anlamındadır. Logic de mantık anlamında olduğunu söylemiştik daha önceden. Dolayısıyla mantığa bağlama şeklinde tercüme edebiliriz. Research design is not only a plot of your research process, but also a set of logical reasoning process that guide scientific inquiry. Arkadaşlar, bu cümlede not only but also kalıbı kullanılmıştır. Bu Türkçe'de şu şekilde olabilir. Türkçe tercümesi şu şekilde olabilir. Sadece şu değil, aynı zamanda. Şimdi bunun tercümesine bakalım. Araştırma tasarımı sadece araştırma sürecinizin bir planı değil, aynı zamanda bilimsel araştırmaya yönlendiren bir dizi mantıksal akıl yürütme sürecidir. Bu cümleye baktığımızda genelde bilmediğimiz kelime yok diye düşünüyorum. Research process dediği araştırma süreci. Logical reasoning process dediği, biz bunu a set of'u bir dizi, bir dizi yani set dizi, silsileler grubu, grup, küme vesaire diye de tercüme edilebilir. Bir dizi mantıksal akıl yürütme sürecidir. Seeking reliable and valid reality requires consistent logic and quality empirical observation.
Güvenilir ve geçerli bir gerçeklik arayışı tutarlı mantık ve kaliteli ampirik gözlem gerektirir. Şimdi burada gerektirme fiili kullanılmış. Gerektirme fiili require. Require gerektirme. Ampirik gözlem dediği empirical observation. Empirical, ampirik olarak Türkçe'ye tercüme ediyoruz. Tutarlı ise consistent. Consistent kelimesi tutarlı olarak tercüme edebiliriz. More importantly, this process has to tightly connect to the question we want to answer. Burada tightly kelimesini görüyorsunuz. Bunun anlamı sıkıca. Connect'i az önce açıklamıştım. Bağlantı kurma, bağlanma anlamındaydı. Daha önemlisi bu süreç cevaplamak istediğimiz soruyla sıkıca bağlantılı olmalıdır. More importantly, daha da önemlisi şeklinde tercüme ediyoruz burada. Arkadaşlar, bu slaytta araştırma sürecinin safhalarını görüyoruz. Bunu biraz büyüterek sizlere açıklayacağım. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi Identify Research Questions and Theory. Identify belirleme fiilidir. Araştırma sorularını ve teoriyi belirleme önce yapılmalı diyor. Sonra operationalization dediği operasyon safhasına geçme. Observation dediği gözetleme ve findings. Findings de bulgular olarak tercüme edebiliriz. Şimdi bunlar içerisinde neler yer alıyor birlikte incelemeye çalışalım. Interest dediği ilgi duyulan konu. Idea fikir nedir ve bunun için teori nedir? Bunlar birbiriyle ilişkili. Bakın, çift taraflı oklar koyulmuştur. Demek ki bu kısım Identify Research Questions and Theory arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Şimdi buradan aşağı inecek olursak Choice of Research Method. Buradan başlayalım. Önce ne yapacağız? Bu tabi dikkat ederseniz bu üçü etrafında bu alt birimlerin gerçekleştirilmesi lazım araştırma süreçlerinde. Örneğin seçilecek metot için şunlardan bir tanesini kullanabiliriz. Experiments dediği deneyler, Survey Research dediği survey anket demektir. Anket araştırması. Field Research dediği alan araştırması. Content Analysis dediği içerik analizi yapma. Existing Data Research mevcut olan veri araştırması. Comparative Research mukayeseli, kıyaslamalı araştırma. Evaluation Research dediği de değerlendirme araştırması. Demek ki araştırma metotlarımız bunlardan bir tanesi olabilir.
Population and sampling. Biliyorsunuz population ve sampling arasındaki ilişki şu şekildeydi. Arkadaşlar, biz genellikle araştırdığımız konunun içerisindeki her şey popülasyondur. Yani büyük büyük kapsam popülasyondur. Ama biz o büyük kapsam hakkında fikir yürütmek için ne yapıyoruz? Küçük bir örneklem oluşturuyoruz. Bunun en güzel örneği seçimleri verebiliriz. Biliyorsunuz seçimlerde ne yapılıyor? Anket şirketleri genellikle rastgele, tabi bunun kuralları var. Rastgele derken ölçme yöntemlerine göre nasıl bir yol izleyeceklerine karar veriyorlar ve sonuçta çok az bir kitleye anket uygulayarak, telefon ederek, görüşerek sonuçta hangi partinin daha yüksek oy alabileceği hakkında fikir yürütüyorlar. İşte o sampling dediğim küçük gruptur. Population ise Türkiye'nin tümüdür diyebiliriz. Whom do we want to be able to draw conclusions about? Burada kime bu sonuçları resmedeceğimizi soruyor. Who will be observed for that purpose? Who will be observed dediği observed gözetlenecek. Kim gözetlenecek bu amaç için? Yani bu amaç için kimleri gözetleyeceğiz? Conceptualization. Concept kapsam demekti. Kapsamlaştırma diyebiliriz. Specify the meaning of the concepts and variables to be studied. Yani üzerinde çalışılacak içeriği, kapsamları ve değişkenleri ne yapın? Anlamlarını belirleyin diyor. Operationalization dediği operasyonlaştırılacak işlem nedir? Ne işlemler yapılacak? How will we actually measure the variables under study? Bu çalışma altında değişkenleri diyor. Gerçekten nasıl ölçeceğiz, nasıl yapacağız? Onu soruyor. Ondan sonra burada bağlantıya dikkat edin. Observations denilen kısma geliyor. Bu gözlemleme diye tercüme edebiliriz. Collecting data for analysis and interpretation. Arkadaşlar, interpretation yorumlama anlamındadır. Analysis de Türkçe'de de analiz olarak geçmiştir. Bir şeyi analiz etme. Collecting data dediği de collect toplama anlamındadır. Verileri topla. Ne için? For analysis and interpretation. Yani analiz ve yorumlama için ne yap? Verileri topla diyor. Evet, burada observation denilen kısımda inceledikten sonra data processing, veri işleme diyebiliriz buna. Transforming the data collected into a form appropriate to manipulation and analysis.
Transforming, bir şeyi değiştirme, başka bir şekle sokma. The data dediği verileri, collected, toplanan verileri değiştirme, bir başka şekle dönüştürme. Into a form, öyle bir uygun biçimde dönüştürülmesi ve manipülasyon ve analizin yapılması. Yani bir data topladınız, bunu ne yapacağız? Üzerinde uygun bir şekilde hem manipülasyon yapacağız üzerinde hem de analiz yapacağız. Analysis, analyzing data and drawing conclusions. Verileri analiz etme ve sonuçları, drawing dediği sonuçları şekillendirme. Sonuçlar hakkında fikir verme. Application, reporting results and assessing their implication. Report, rapor hazırlama, rapor yazma. Reporting results dediği sonuçları raporlama and assessing, assess dediği de arkadaşlar burada ödev yapma, değerlendirme. En güzel deyim değerlendirme. Their implication, etkilerini değerlendirme. Bunlar zaten findings denilen bulgular içerisinde yer alıyor. Research process, araştırma süreciydi. Bir araştırmaya başlarken hangi kademelerden geçeceğimizi bu slaytta açıklıyoruz. Birincisi, define the research problem and the purpose of your project. Define, şeyi tanımlama, araştırma problemini tanımla ve projenizin amacını belirle. Bu exploratory mi, descriptive mi yoksa explanatory mi? Yani şunu söylüyor. Araştırma problemini ve projenizin amacını tanımlayın. Araştırma mı yapıyorsunuz? Tanımlayıcı mı ya da açıklayıcı mı? Ne tür bir yol izleyeceksiniz? Conceptualization dediği kavramsallaştırma. Specify the meanings of each concept you want to study. Çalışmak istediğiniz her kavramın anlamını belirleyin. Arkadaşlar burada meanings dediği meaning anlam, anlama karşılık geliyor. Each concept dediği de her kavram, konsept kavramda her kavramın anlamını belirtin. Specify demek ki belirtme fiili. Select research methods. Araştırma yöntemlerini seçin. Yani hangi bir yöntemi kullanacağız burada? Deney mi kullanacağız? Anket mi uygulayacağız? O üçüncü kademede kararlaştırmamız gereken bir husus. Operationalization dediği işlemleştirme, işleme sokma. Determine how you will measure the results. Yani sonuçları nasıl ölçeceğinizi belirleyin diyor burada. Results sonuçlar demekti. Measure da ölçme. Determine da belirleme. Ve dolayısıyla bunu düzgün bir şekilde işlemleştirme, sonra da sonuçları nasıl ölçeceğinizi belirleyin şeklinde tercüme edebiliriz.
Beşinci kademede Population and Sampling, popülasyon ve örneklem. Determine whom or what to study. Kimi veya neyi araştıracağınızı belirleyin. Altıncı kademede Collect Empirical Data, ampirik verileri toplayın. Yedincide Process the Data, verileri işleyin. Sekizde Analyze the Data, verileri analiz edin. Dokuzuncu kademede de Report your findings, bulgularınızı raporlayın. Böylece bu dersin de sonuna geldik. Bunları YouTube'a yüklediğim için orada rahatlıkla seyredebilirsiniz. Ayrıca üniversitemizin uzaktan eğitim platformuna da bunlarla ilgili linkleri koyuyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.